Sen ondan sonra rastgele koyacaksın. Öyle bir şey olmaz.
Evet, rastgele koyacağım.
Koyma.
Ananı sikim, dolguya bak. Amına koyayım.
Uçuyorum. Geldik bu arada.
Plains'ten kurtulursak çok iyi olur.
Geldik geldik.
Nasıl geldik?
Yani köşeye bir yere park et.
Burada gideceğim. Hayır hayır, burada çıkamayız karaya. Plains'teyiz hala. Gemi coştu bir anda.
Abi karaya otursak artık.
Oğlum Plains'te çıkamayız. Bak karşıda kamp ateşleri var ya.
Ee,
Orada şeyler var. Goblinler var. Aa, karanlık ormandaki goblinler değil. Mızraklı goblinler var.
bende ne var?
Onlar şey e, kaçıncı bölge? Altıncı bölgenin canavarları mı ne?
Ee,
İstiyorsan seni şurada bir salayım.
abi alt tarafı öleceksin yani. Ne kaybedersin ki?
Buraya nasıl geleceksin sonra? Bir tane daha tekne yap. O kadar yolu bir daha gel.
Portal var.
Nasıl yapacağım portalı?
O da senin sorun yani. Ben portal yapmayı bilmiyorum.
Yapamayız ki portalı buraya. Portalı kırar bunlar. Oğlum bu Elder şeyin içinde mi acaba ya? Denize kıyısı yok mu?
Yok. Yo, bir dakika, kıyı var. İleride.
Buradan da dönelim de. Neyse bir bitmedi ya. Bak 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 orada da var ateş, gördün mü? Orası çocukları. Bunların bir de sinekleri var, tamam mı? O si- uçan ya sinek değil de böyle sineğin sineğe benzeyen bir hayvanları var bunların. Ne vurabiliyorsun ne kaçabiliyorsun.
Evet.
Öyle bir hayvanı var. Asıl sıkıntı o zaten ve rüzgar karşı.
Anladığım kadarıyla sen bu kadar ileriye gitmemişsin.
Ben bunların geldiği yaşamaya gidemedim hiç.
İyi, ben de bitirsin
Bak kalkanı var görüyor musun? Bak kalkanı falan var. İbnenin. Sıkma lan sıkma sıkma, manyak mısın sen?
Ya suya mı gelecek?
Bilmiyorum, gelir belki. Gökyüzünde uçan kuşağı sinek sandım ben gidiyordum. Vallahi gidiyordum. Kaptan gidiyordum.
Bu arada vuramadım ama çok yakın geçti.
Ne Plains bitti.
Vallahi benim dört yüz tane odun var. dört yüz oldu. Böyle böyle. Şimdi boss fight mi yapacağız?
Evet, boss fight yapacağız girebilirsek eğer. Rüzgar karşıdan esmesi güzel olurdu.
Boss'a karşı da kullanmam lazım.
Alevli okun var mı? Alevli ok olursa çok iyi olur.
Yok.
Çünkü boss ağaçtan direkt. Boss'un kendisi.
Söyleseydin yapardım.
Söyledim.
Söylemedim. Oyun söyleme.
Nasıl söylemedim?
Benim bana bakın.
Yok.
Benim hafızam ben dün söylediğini hatırlamam.
Ama normal ok da iş yapar ya. Normal ok da iş yapar.
Yani dün söylemişsindir.
Evet, daha Plains'teyiz ve çok iyi. Ne?
Unutmuşumdur yani. Oyun.
Unuttum bence sen.
Dün söylersen unuturum tabii. Söyleseydin yapardım.
Dün söylemedim ya.
Dün söylemişsin. Dün de söylemediysen zaten hatırlamayacağım.
Yok yok, ben bugün söylediğime eminim.
Yok canım, bugün bir şey söylemedin sen bana.
Nasıl ya?
Söylemedi. Ateşli ok gerekiyormuş.
Yani gerekmiyor yani. Olursa iyi olur. Ah, boss'u keseceğimiz yer gözüktü. Gördün mü?
Gördüm. Ay geliyor lan.
Ne geliyor? Ha, şeyler, cüceler geliyor.
Sıktım adamı.
Tamam, sıkıntı yok. Onlar gelsin ya. Evet, gemiyi şurada müsait bir yere fırlatacağız şimdi. Bak bir tane de troll var orada.
Ki şu eleman gelirse.
Onu da- Ha? Ne yaparsa?
Ya gelirse.
Ne diyorsun lan? Duyamıyorum ki seni.
Söyle vuruyorum da.
Vur vur, bir şey olmaz, trolü keseriz.
<laughs> Harika oluyor.
Ama bize kaliteli kaliteli odun lazım acil.
Cam. Bizim bence de cama ihtiyacımız var.
Kaldın orada hocam. Kaldın orada. At yere. Ne oldu? Beline kadar işiyor mu lan bu suya?
Keşke.
Denize işiyor galiba.
<laughs> Çıkıyor.
İşedi adam gidiyor. Oğlum siklemedi bu bizi. Neyse şuradaki büyücüyü de alalım.
Yemeğini ye.
Yedim bile şu an.
Evet.
Canım hala full değil.
Zaten buraya ben bir hemen baraka maraka bir şeyler yapacağım.
Senin de değil.
Sen kaliteli odun
Reçinemiz olsaydı güzeldi yani. Söylemedim.
ne yapacaksın reçineyi? Ya portal yapacağım ya şimdi eve gideceğiz zaten.
Alevli ok yapardım.
Bekle bir.
E yap.
Buradan eve gideriz.
Alevli ok alalım.
Kaliteli odun bul.
Ölme.
Sen öleceksin gibi.
Lan ben iskelete vuramıyorum.
Aynen. Elindeki mızrak olduğu için olabilir mi? Bir de kalkanın olmadığı için.
Evet. Ay, atar gider yaptım iskelet. İskelet kar içimizden geçiyor.
Hı.
Demek ki kılıç yapmam lazım benim ya.
Kılıç değil, sen direkt bütün vurduğu şeyi yediğin için hasarı. Bunu şey yapman lazım. Kalkan yapman lazım ama yap, sevmiyorsun galiba kalkanları.
Ya kalkan yapmaya niyetim yok. Ölürüm daha iyi.
O zaman yapacak bir şey yok. Kaliteli odun nereden bulacağız burada ya?
Yolda vardı. Almadım.
Burada vardır diye almadım.
Arkanda.
Tamam. Şimdi <clears throat>
Burada bir şey yok. Kaliteli odun çok hem de.
halledeceğim ben şimdi. Onun ilacı bende.
Bu nasıl başlatılıyor?
Başlatma sakın ha.
bir diyor, sekiz diyor. Kadim kase. Kadim kasem var mı benim? Yok ya. Bunun içine ne koyacağım?
Tohum koyacağız.
Ha, o evdeki tohumdan.
Hı hı.
Ondan bende yok. Sende de yok.
Bende de yok.
Evden niye almadın tohumu?
Eve gideceğiz zaten şimdi ya.
Adam eve gitmeyi baştan planlamışlar.
Ya nerede şey ya? Böyle bir beyaz ağaç bulsak.
Bence boşuna arıyorsun.
Niye?
Beyaz ağaç niye burada olsun?
Niye olmasın ki?
Niye olsun?
Sen umudunu çok erken yitiriyorsun. Ben bulup geliyorum.
Ben de ölüp geliyorum.
Bu tarafa doğru gitme de. Asiktir.
Aa, büyücülerle savaşıyormuş ha.
Buranın etrafı Plains'te mi çevrili acaba? Galiba öyle. Hı. Ya da şöyle bir şey yapacağız Tayman. Buraya ev yapacağız ufak. İçine iki tane yatak koyacağız. Boss'a ölürsek doğacağız.
Boss'u boş ver. Burada spam noktası var.
Vallahi evet sıkıntı ya. Keşke şey yapsaydım, evden alıp gelseydik ya.
Ne bileyim sen gerek yok dedin.
Ya ben alacaktım, sen yol üstü alırız dedim. Ben de okey mantıklı dedim.
Yalan.
Yalan mı?
Tabii. Ben sana alalım dedim de sen gerek yok dedin ya.
Yo demedim.
Kaydı var. Kaydı ben yalan söyler miyim hiç?
Bakarız kayıtta. Bir de cüceler peşime düşmesin şurada.
Ah. Bir şeyin kötü yanı ocak da almadım.
Ya ocağa gerek yok ya. Olmadı ben tekneyle hafif açılırım, bir yere giderim hemen. Oradan olur gelirim.
Gel beraber gidiyoruz. Beni burada yalnız bırakma. Ben sensiz yapamam.
Geliyorum. Oy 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 geliyorum.
Şu portalı inşa edelim de.
Neredesin sen ya?
Geziyorum.
İşte aşağı düştüm.
Gitme lan, tekneyi alıp gitme. Bekle beni. Hmm. Dışarıda hayvani bir yağmur var.
Biz de yağmur yağmur. Gelecek.
Geliyorum, yürüyorum şu an. Ne yürümesi, hatta koşuyorum bile. Götüme vura vura. Geldiğimiz yol üstünde var mıydı?
Vardı defalarca kez.
Yok.
Ama uzakta vardı.
Defalarca göz yakın uzakta kaldı. O yüzden karşıya geçeceğiz.
Gel artık.
Karşıdan abi. Geldim. Neredesin?
Yanındayım.
Koş. Bunu niye tekneyi o kadar açığa çektin? Ben oraya nasıl yüzeyim? Tamam. Dur bekle dur.
Geliyorlar hadi. Sen gelene kadar.
Omuz çocuklarına bak. Hadi ilerle, yelken aç.
Yelken nasıl açılıyor? Kendinden açılmayacak mı abi?
W'ye bas.
Basıyorum.
İki kere basman lazım. Kürek çekiyorsun şu anda. Tamam. Döndür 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 döndür. Orospu çocukları. Tamam. Şöyle git.
Kaç kişiydi lan? Oraya mı?
Hmm. Çok dönüyorsun, çok dönüyorsun. Heh.
Sen benim gemi sürme kabiliyetimi mi laf ediyorsun ha? Ben yılların gemicisiyim hocam. Tutunabiliyor muyuz?
Tutuluyor.
Tamam.
Tutuluyor ya.
Neyse şuraya oturalım da. Karşıya git karşıya. Nereye gidiyorsun?
Kaya var ama.
Ben niye kamera açamıyorum ya? Ha. Kaya nereden amına koyayım? Şizofreni misin?
Sen görmüyorsan benim suçum değil. Bak yanlarda kayalıklar var.
Oğlum rüzgara karşı gitme. Direkt karşıya gitsene taşın yanından geçerek. Bak şuraya.
İyi değil.
Bak şimdi de geçmişken hazır ömür ömür tarafından geçiyor. Oğlum nereye gidiyorsun?
Rüzgara karşı gitmiyorum. Rüzgara doğru gidiyorum.
Karşıya kıyıya gideceksin.
Burada istediğimiz şey yok.
Etrafında dolaş.
Ne kadar da güzel canlandı. Bütün karşıydı böyle.
Burası da Black Forest. Bak taşa vuracaksın şimdi.
Ki ben mi olacağım?
Böyle dümdüz git. Rüzgar karşıdan geliyorsa kürek çekmen lazım. Ama şu an gelmiyor. <clears throat>
Gemi sürmek de hiç zevkli değilmiş bu arada. Ben gemileri sevmem.
Ben bayağı seviyorum oyundaki gemi mekaniğini ya.
Sürmesi daha iyi.
Sea of Thieves o mekaniğe göre inşa edilmiş bir oyun olduğu için. Ben de Sea of Thieves'te mesela kılıçla bir yere vurmayı hiç sevmiyorum. Bir boşluğa sallıyormuşum gibi geliyor.
O yüzden konuşmak yok, çok eğlenceli.
Ya Tayman nereye gidiyorsun? Şu kıyıyı takip etsene. Şöyle.
Belki karşı kıyıda
Tam da rüzgara karşı gidiyorsun.
yok. Rüzgar arkamızdan esiyor.
Yanımızdan esmiyormuş şu anda.
Yok, arkamızdan esiyor.
Niye her zaman yelken sol tarafa dönüyor?
Çünkü sol arkadan esiyor.
Oğlum burası da mı full Black Forest ya? Ay amına koyayım. Orası Swamp.
Tamam, bir gün düz gidersin umarım.
Vallahi düz gidiyorum ha.
Oğlum nereye oraya gidiyorsun ya? Şuraya gitsene. <laughs> Orada da gerçi swamp var. Ne yapacağız?
Geziyoruz işte, sorgulama. Gezdiriyorum seni.
Şuraya git.
Dümenin bende olması ne güzel bir şey.
Evet, çok kanser ola ola gidiyoruz şu anda.
Canım nereye isterse oraya. Neyse işte bataklıklar var burada.
Oğlum düz gitsene.
Tamam tamam düz gideceğim. Herhangi bir yere sapmadan dümdüz gidiyorum.
Yani gittiğin yeri bilerek git. Düz de değil de. Swamp, swamp, swamp. Her yer swamp. Buralara geleceğiz o zaman. Var yani kıyıdan git de kıyıdaki map'i açalım. Okyanustaki map'i değil de. Ya, Tokyo Drift gibi adam bir S çizerek gidiyor. Ben şey bile düşünüyorum. Bataklıkta var mıydı kaliteli oğlum diye. Hani onu öyle bir risk almaya değer mi diye düşünüyorum da. Eğer yoksa büyük risk almış olacağız.
Bence yok.
Bence de yok ama vardı gibi hatırlıyorum ben sanki. Burada mesela daha var.
Hakikaten odundan bir tane boss keseceğim ya.
Tamam sen öleceksin ama büyük ihtimalle.
Neden?
Bana öyle, bana öyle geliyor. Belki ölmezsin bilmiyorum. Ama sanki bana sen ölecek.
Bence ilk ölen sen olacaksın.
He?
İlk ölen sen olacaksın gör.
Ben de ölebilirim bilmiyorum. Bir tane skill'i var böyle dal fırlatıyor yerden. Ondan kaçmak bilmiyorsan bir tık zor. Zor değil tabii de. Bir de zehir atıyordu galiba bu boss. Tam hatırlamıyorum ama.
Normal ağaç. Aha şurada normal ağaç var. Ama şey yok. Beyaz ağaç yok.
Normal ağacı nerede gördün?
Şurada. Solda.
Normal ağaç varsa beyaz da var.
Yok, sadece normal gözüküyor. Hemen kıyıdan git de. Ne var ne yok açılsın.
Açıyorum işte. Karşı kıyıyı da açayım hadi.
Öyle olmuyor işte. Sadece bir kıyıdan açabiliyoruz. O kadar map şey açılmıyor. Tek taraf şey oluyor.
Açılır canım açılır.
Karşıda dağ mı var? Evet, dağ var. Bayağı da büyük bir dağ var lan karşıdaki. Hemen sol tarafta ağaç var normal.
Hocam al sen sür, ben yoruldum ya. Bırakabiliyor musun? Bırak. Artık sürüyor.
Yelkeni şöyle bırak bari. Yelkeni şöyle bırak.
Açık zaten.
Öyle değil. Sadece bir kademe açık. Karşıda şey var.
Yalnız kullanın.
Karşısı Plains mi? Ah, karşısı çöl ama olmaz.
İşte çöle de buldum.
Çöl olduyduk zaten. Allah. Şu an şuranın kıyının dibinden gitseydin. Şurada bak şöyle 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 gitseydin. Ha burada kürek çekmeyecektik.
He.
Ama şimdi buradan kürek çekeceğiz.
Abi bir şey olmaz kardeşim. Burayı ben çekmediğim sürece sorun yok. Oğlum oyun izlenmiyor dedim diyorum, izleniyor.
Of, hadi be ya. Gördün mü karşıdaki ağacı?
Evet.
Umarım çöl değildir orası da ya. Yoksa geri döneceğiz bu yolu.
Sen sür hocam. Ben başka şey
İyi, normal, normal. İyi bari.
halledersin sen. Sen kafana koyduğun her şeyi yaparsın ya.
Bak slime var solda.
Evet hocam, tamam.
Atla.
Geldik mi?
Hmm. Hemen bir karate balonu kap gel bakalım. Sen teknenin olduğu yerde dur da tekneyi kaybetmeyelim.
Ben tekneyi kaybetmem. Ha bu arada tohum almışım ben. Kadim tohum var şu an üstünde.
Bende de var. Tamam, geliyorum. Tekne nerede? Burada.
Ateş. Gel bakalım. Tamir edelim mi? Edelim. Hı. Gel.
Sür şoför bey sür. Yürü. Venedik'teki sandalcılar gibisin. Burada ücret alacak mısın bu sandal seyahatinden benden?
Evet alacağım.
Ne kadar? Ne vereceğim?
Bilmiyorum, ona tam karar vermedim. Ona daha karar vermedim. Ama bir ücret talep edeceğim.
Lan yorum yazan adam hiç şey oynamamış ki vallahi.
Nasıl oynamamış?
Bir tane video atmış sadece.
Yo, birden fazla video atmış. İyi bak.
Yok. Bir tane var.
Nasıl yiyor? Emin miyiz?
Evet. Tüm videolarına baktım da ben.
Hı hı.
Oğlum zaten kırk tane videosu var.
Yani. Düşünsene gidene kadar ölüyormuşuz bir de.